Malum benzin bu aralar çok pahalı gençler. Yani bu aralar benzinli araba kullanılmıyor. Dedik ne yapalım ne yapalım. Dedik elektrikli araba alalım. En iyisi böyle. Evet şu an Twizy turundayız şöyle bir. Evet arkadaşlar Twizy'ye bindik. Twizy'nin burada göstergesi bulunmakta. Şu an şarj oluyor. Burada bir kontağı var. Bir gaz fren var, zaten başka bir şey yok. Burada kornamız, sinyalimiz var. Zaten <laughs> otomatik DN var. Geri dönüş kamerası var. Şurada bir el freni var. İşte böyle bir şekilde bir kapısı var. Bakalım bu Twizy turumuza çıkalım. Nasıl olacak merak ediyorum ben de. Nasıl gidiyor, nasıl performans veriyor. Birazcık hem kullanıcı yorumu yaparız. Normalde alıp kullanılır mı diye. Evet arkadaşlar Twizy turuna başladık bakalım aynı şekilde. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz bugün. <laughs> Oğlum çok zevkli bu Twizy.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
<laughs> Oğlum ben bunları geçerim ya.
Lan şu kadarcık arabanın içindeyiz lan ikimiz.
Çok yavaş.
<laughs>
Çok yavaş gidiyor ama çok güzel. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu zaten Twizy'ydi. Elektrikli arabaydı. Şu an herkes bize bakıyor. Çok değişik. Yani dikkatli ol, araba sarsılıyor. <laughs> İki kişi araba, yani araba şu an 200 kişi taşıyor.
Sağlam.
Bildiğin arabanın tam böyle sınırlarını zorladık. Tabii nasıl olacak bilmiyorum. Şu an bir tüm turu abi şey çok zevkli ya.
Çok heyecanlıyım ya. <laughs> Gerçekten.
Değişik bir şey ama Clio'nun aynısı.
Lan ne alakası var?
Aa, basıyorlar, basıyorlar ya.
Clio'nun ne?
Kapışalım mı? <laughs> Direkt baksana aynı kan Clio'nun.
Clio'nun nereden aynısı lan? <laughs>
Ama süspansiyon denen bir şey yok.
Direksiyon neyin direksiyonuna benziyordu kanka? Söylüyordun az önce.
Clio.
Clio değil oğlum, Anadolu direksiyonu. Hı?
Selam. Hani elektrikliye göre iyi bence, kötü değil. Ama tabii daha bir yola çıkamadık. Biraz yokuş falan çıkmak istiyorum bu araçla.
Ben çok merak ediyorum yokuş performansı. 200 kilo varken.
Yokuşu nasıl? Harbi 200 kilo varken.
Diğerlerinde birer kişi var.
<laughs> Arabanın minimumunu biz yaptık.
<laughs> Abi şunun güzelliğine baksana ya.
Arkadaşlar araba aynı şekilde şu an çok rahat. Gaz tepkimesi elektronik olduğu için birden hani tüm gücü veriyor ama daha şu an aynı şekilde daha test edemediğim için bir şey diyemiyorum daha fazla. Frenleri sert olduğunu söyleyebilirim. Direksiyonu sert.
Kırmızı.
Gazı böyle değişik algılıyor. Elektrik arabanı ilk defa kullanıyorum şu an. Gazı böyle çok yavaş yavaş algılıyor. Sonra birden atıyor kendini. Direksiyon hassasiyeti çok düşük.
Bilsey de her gece mehtaba çıkardık. Ama frenlere güvenmiyorum. Ha, söyleyeyim bak, frenler güzel ama çok güvenmiyorum.
Yok, güvenmiyorum ben.
Çünkü lastikler çok ince ya bak. Aşırı ince bir lastikleri var arkadaşlar. O ince lastikleri var arkadaşlar. O ince lastiklerden dolayı ben çok iyi bir iş yapacağını sanmıyorum. D'de kaldığı zaman hemen ötüyor araba. N'ye alın diye. Zaten DRN var. Başka bir şey yok burada.
Arabayla ilgili.
Arkadaşlar şuraya bir multimedya. Aynen onu söyleyecektim ben de. Multimedya var. Buradan radyo, navigasyonu açalım. Ama bu hangi aküsünü yemez mi bu? Daha az gider yolu.
Hı?
Bunu koymuşlar, daha az gidecek araba.
Yok abi, ne alakası var ya.
Aküsü bitiyor daha çabuk.
Aracın gaz vermediği zaman bildiğim kadarıyla kendi kendini şarj ediyor.
Şarj ediyor.
Evet. Mesela yokuş aşağı.
Ananı <laughs> Arkadaşlar bir korna koymuşlar.
<laughs> O neydi lan? <laughs>
Allah düşman başına vermesin. Nasıl bir korna bu? X5 çekil kenara. X5 çekil kenara.
Çekil lan.
Bir de haber verseydin korkmasan.
<laughs> Gibi ya. Ne diyorsun?
Bence çok keyifli şu an ama daha şunu bir çözmeye çalışıyorum aletten. Müzik var, radyo var, Bluetooth var, telefonu bağlayabiliyorsunuz. Güzel bir aynı şekilde böyle multimedya ekranı koymuşlar. Bu orijinalinde yok zaten. Sonradan koymuşlar bunu. Onu söyleyebilirim. Ön tarafında ufak bir ekran var. Burada ne kadar aynı şekilde yol gittiğin, hızın, vitesin DRN olarak zaten. Aletten ne kadar akışı kaldığını gösteriyor. Menzilini gösteren bir aynı şekilde yol bilgisayarı var. Sol tarafta kornası çok güzelmiş ya.
Bir tane daha bassana kanka.
Hani dur şimdi kalkarken basayım, ayıp olmasın. Dışına değil yani.
Aynen.
<laughs> Hani
Ses var görüntü yok derler ya.
30, 40, 45. Abi ses var, içeri veriyor.
Ya 85'e kadar çıkabiliyor bu araba.
Çıkacağım da çıkamıyorum ki.
85'ten sonra devre kesiyor. Hız kesiyor.
O zaman bunu alıp bunun devresini açtırıp yapabiliriz herhalde.
<laughs> Ya oğlum hep aklın hinliğe çalışıyor ya.
<laughs>
<laughs> Hep hinliğe çalışıyor.
Biraz daha hızlı yapsa ama çok tehlikeli. Arkadaşlar bunda kaza yaparsanız ölürsünüz.
Net.
Net yani.
Net.
Net yani.
Net.
Hani gerçekten ölürsünüz. Yani ama biraz daha süspansiyonu iyi yapabilirler miydi bilmiyorum. Çünkü yoldaki her şeyi hissediyorsunuz. Yani A'dan Z'ye. Çok güzel ya, ben çok beğendim bunu. Aldım lan bir tane.
Ben de çok beğendim ya.
Kanka iki tane aldım lan, gezeriz öyle.
Tam şehir içi gezme arabası ya. Seyahat arabası.
Kesinlikle.
Kısa, kısa mesafe.
Geç geç. <laughs>
Dur dur dur.
Kornam gerçekten milleti uyarıyor, onu söyleyebilirim.
Aynen.
Çok güzel ya. Arabanın koltuğu şu an dik modda arkadaşlar. O birazcık <clears throat> yatabiliyor ama genelde sabit, yani sadece ileri geri gidiyor koltuk. Geriye doğru yatmıyor, onu söyleyebilirim. Aracın aynı şekilde kullanım biraz daha böyle sert. Hani direksiyonu sert, hidrolik değilmiş gibi. Gazı sert, freni sert. Mesela Enes Bin'in birazcık buna alışamayacak bence. Diyecek ki niye böyle sert? Ama çok güzel ya. Ama çok güzel ya. Ama bunun üstü niye açık değil?
Ha, bunun cam tavanlı modelleri var, yeni modellerinde.
Evet.
Evet. Yeni kasalarında.
Yani üstü cam tavan olmadığı için biraz daha böyle kapalıymış gibi geliyor bana. Hani böyle boğuyor biraz. Arkadaşlar son gaz basıyorum. 30, 40, 50, 55 değil bence de neyse.
Gayet iyi değil mi ya? İki kişiyiz. Onun hesabı kat.
Yani o da var iki kişi olarak 55, 56.
Benim hoşuma gitti abi.
Yani yokuş yukarı gidiyor. Şu farı kapatalım da çok şarjı çok. <laughs> Telefon gibi Wi-Fi'yi kapatın.
<laughs> Ya alışmamışız ya.
Arabanın Wi-Fi.
<laughs> Elektrikli otomobile.
Ya bir de insanın ruhu fakir olacak kanka. Hani ruhumuz fakir. Direkt abi şunu kapatalım, elektriği keselim falan. Sanki daha uzun yol yapsın diye yapıyoruz. Yani. Ama öyle değil. Telefonda Wi-Fi kapatırsın, şarjı uzun gider. Bunun da kapatıyorsun sinyali minyali farı marı uzun gidiyor.
Vay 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 vay. Müziğimiz yok mu ya?
He?
Müzik yok mu müzik?
Var var. <laughs> Söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle.
Ormanın etrafı. <laughs> Çok değişik bir araba ya.
Bir de toplu bir şekilde geziyoruz ya, herkesin dikkatini çekiyor ya.
<laughs> Gerçekten hani grup olarak gezmenin de zevki çok farklı zaten ama şu an hani ama yine şöyle diyeyim, yokuş yukarı falan gidiyor ama bir tık şarjı düştü.
Hadi ya.
Bir tık şarjı düştü valla. Kaç kilometre oldu daha?
Daha ne 2-3 kilometre önce olmuştu.
Aynen. 5.59 kilometre yazıyor ama doğru mu bilmiyorum arkadaşlar. Herkes bize bakıyor. Çok güzel bir ön izlenim var. Sollayacağım mı dayı, sollamadın sen. Çok güzel ya. Ben arabanın aynı şekilde şu an böyle dikkat çekmesi çok hoşuma gitti. Kanka ben otomatik araba alacağım. <laughs> Bak gaza basıyorsun gidiyor, frene basıyorsun duruyor. Yani bana...
Alalım böyle bir şey sana.
Kanka bundan bir tane buldum, 75 liraya var. Ama çalarlar oğlum, ben bunu Fatih'e...
Bak.
Yani <laughs> düşünsene.
Abi Üsküdar'da keyfinden tutacaksın zaten.
Ya Üsküdar'da keyfini harbi çıkartırsın. Param olsa iki tane alırdık bundan.
İkincisi kime?
Sana.
Ha, aa canım benim ya. Adam.
Kanka ben karıya para yediremeyim amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Millet basıyor. Oğlum bak beni gaza getirmeyin. Beni gaza getir.
Lan gitmiyor mu oğlum bu araba lan? Millet bak senden hızlı gidiyor. <laughs> Araba bir şey olmaz. <laughs>
60.
İçinden geçeceğiz ya.
Ben geçerim üzerinden bunların. <laughs> Çok güzel ya. Ama araba biraz basık ya. Niye böyle şu üst cam tavanı? Ya bunun cam tavanını alacaktık biz. Cam tavanı almadığımız için basık oldu birazcık. Bence çok güzel ya. Cam tavan olması çok güzel olurdu. Cam tavanı yok ama açılmıyor da. O birazcık canımı sıktı. Ama genel olarak arabanın şu direksiyonu birazcık sert olmasına rağmen çok güzel. Hızın için bir şey demiyorum. Şu an normal. Hani kötü değil. Ama iyi de olduğunu söyleyemem. Normal diyebilirim aslında. Sonuçta bu arabanın ikinci elini 75-80 bin lira alıyorsunuz ama arkadaşlar bunu aldığımı düşünmek lazım. Bunun bataryası ne kadar gidecek? Bozulacak mı? Batarya Renault sana garanti veriyor mu? Değiştirme garantisi veriyor mu? Ne yapıyor? Bunları da aynı şekilde bilmek lazım. Bence hemen gözlüğümüzü çekip şeklimize devam edelim.
Abi her yer yapıyor.
<laughs> <laughs> Harbi alabileceğimiz yer yok.
Bu kısmını kes ha.
He?
<laughs> Bu kısmını kes.
<laughs> Sıkıntı yok, onlar bende. Hayır gerçekten arabaya arkadaşlar kimseyi alamıyorsunuz. Bir kişi arkaya aldın yolda, bir arkadaşını gördün alamazsın. Zaten bunun amacı da 500 kişi gezmek değil.
Ya kornası ya felaket ya.
<laughs> Korna ediyor mu merak ediyorum. Buradan bana doğru içeri doğru vermişler herhalde.
Aynen.
85-90 km hız yaptığını söylüyorlar arabacın. Aynı şekilde şu anda tabii onu deneyebilecek miyiz bilmiyorum. Bence denetmezler ama karşıya gideceğiz. Bisikletleri çektim değil mi kanka geçerken?
Ha?
Bisikletleri çektim değil mi geçerken?
Ha, çekiyorum bak. Çek.
29 Ekim. Aa Bostancı'ya gitsek ya. Klasik arabalar falan da var ya orada. Ne güzel olur.
Aynen.
Arkadaşlar çok zevkli ya. Ben çok hoşuma gitti. Yani şey bir şey böyle hani organize bir şey yapıyorsun. Döndür.
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Çok keyifli bir şey bu ya. Bir tek bunun cam tavanlısı var değil mi normalde?
Var bir iki arabada var.
Bize denk gelmemiş.
Sipariş verdik, hepsi geliyor da daha
Aa, onu da
Yavaş yavaş.
hazırlanmadı ya.
O zaman yolumuza devam.
denk getiririz bir gün.
Devam.
<laughs> Eyvallah.
Yok ya ben hani biraz daha elektrikli arabadan yine gitmemesini bekliyordum. Tabii ki bir araba performansı bekleyemezsin bundan. Ama şehir içi <laughs> işe gideceğim geleceğim dersin her gün. Git bununla yani.
Aynen öyle.
Keyif alırsın.
Bu Renault'un bir de Zoe'si var.
Evet.
Ondan gerçekten araba performansı gösteriyor. Yani 120'ler, 130'lar, 140'lar rahat rahat görebiliyor araç.
Ama yani bunun sıfırı şu an 130 bin lira falan olması lazım. Zoe'nin 150 bin lira.
150,
Zoe'nin sıfırı kaç para?
300 falan.
300 falan. <laughs> İki katı olduğu için.
300'e çıktığın zaman alternatifler de çoğalıyor tabii ki.
Yani 300 bin liraya gerçekten yani ben de bir affedersin eski model bir Porsche alırım.
<laughs> Elektrikli olmasın. <laughs>
En azından binerim diye düşünüyorum. Ama tabii bunun zevki çok farklı bir şey. Ve insanlarda verdiği böyle bir haz. Aslında çok basit. Yani Clio ile iki aynı. Ama elektrikli olması.
Ya Clio ile içi nereden aynı ya?
Ya direksiyon aynı Clio ile baksana.
Allah Allah. Ya neresi aynı ya?
Al Renault Clio.
Benim Clio ile karşılaştıralım abi, tamam mı? Bir sonraki videoda bunu işleyelim.
Tamam kanka.
Tamam mı?
Tamam kanka. Yan yana koyalım birazdan giderken. İçi aynı ya. Bir burada düğme var DRN. Seninki burada yerde. Bir o farkı var. <laughs> Bizim mahalleden geçiyor muyuz? Üsküdar ya buralar.
<laughs>
<laughs> Bir selam veririz evdekilere. Ya çok güzel.
Aa, millet ne hoşuna gidiyor ya.
Aynen değil mi? Yani şöyle bir şey değil mi? Bundan uzun yola belki çıkamazsın ama böyle Tekirdağ falan gidersin. Kilometresi, menzili yetiyorsa.
Bak video çekiyor abla.
Yokuş performansı kötü değil arkadaşlar. Bu arada şu an biz 2 kişi bindik. 200 kişi bindik yani. 200 kilo bindik. <laughs> 200 kişi bindik.
Ben 70 kiloyum da sen kaç kilosun bilmiyorum.
Nereye 70 kilosun lan sen?
Ha?
Ben 80'im.
Tamam işte 70 artı 80 150 kilo olsun.
Ben yürü git. Arkadaşlar birazdan yan yana koyacağım, bizi görün bakalım. Kim 200 kilo <laughs> toplam. Enes'in 90'ı var, benim 70'im var. Ne 80'im var benim. 160 kilo olarak gidiyoruz şu an. 160 kilo bandında araba elektrikli olarak bence iyi çekiyor. Ama tabii daha tam bir yokuş performansı daha görmedik ama benim çok hoşuma gitti. Bu arada bu Twizy Tur Üsküdar'da. Bu Üsküdar'da arkadaşlar Twizy Tur. Yani bir kere katılıp denemenizi tavsiye ederim. Ama tabii daha diyorum ya, şu an çok baştan başladık. Bunların hepsini daha çok kesip atacağım ya. Daha çok yeni başladık tura. Tabii tur aynı şekilde devam ettikçe, yokuş çıktıkça böyle performans tekrar değerlendireceğiz. <clears throat> Tabii arkasında da oturacağım. Arkadaki oturuş şekli nasıl ona da bakacağız. Şu an Enes can çekişiyor ama <laughs> bakalım ben neler yapacağım bilmiyorum.
Vallahi.
Ben şu an önde çok keyifliyim. Güzel güzel. Saat 12 kaçta çıktık biz? Malum benzin bu aralar çok pahalı gençler. Yani bu aralar benzinli araba kullanılmıyor. Dedik ne yapalım ne yapalım. Dedik elektrikli araba alalım. En iyisi böyle.